Olmasaydı da gönüle dolmasaydı, dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı, dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi, güzellerin içinde de sevdim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi, güzellerin içinde de sevdim bir tanesi.
Senin ne güzel sesin varmış meğer.
Bana diyeceklerin bu mu?
Sana diyeceklerim günlere gecelere sığmaz.
Hey, hey! Ağzından çıkanları hiç kulakların duymaz mı? Yüzün kızarmaz mı?
Sevda yolunda canım kurban olsun sana Elvan.
Çekil yolumdan da ocağıma varayım, çekil!
Hey, dur hele! Ağzımı kapadığını, yüreğime kilit vurduğunu umma. Sanma ki Reşo vazgeçer senden.
Vazgeçmesen ne olacak? Üstümüzde Allah var, kendini bil! Bana Çatallı köyden Elvan derler, ben namusu bitli avratlardan değilim.
Hayrola? Ne oldu sana gelin?
Hiç, ne olacak ki?
Ya nedir bu yüzündeki öfke?
Bunu da nereden çıkardın Tasvir anam? Su başından gelirim. Yolum üstüne sahipsiz köpeğin biri çıktı. İti daşlamaktan yüzüme öfkem vurdu zar.
Hadi, aslanımızı tarlada aç koma.
Kolay gelsin Emrah.
Sağ olasın Elvan. Biraz önce Remzigil vedaya geldi. Hacizle toprağını almışlar elinden. Avradını, bebesini ardına vurdu, yaban yollarına çıktı.
Bu Reşo Allah'tan korkmazın biri zar. Ne zoru var gariple?
Ne zoru olacak, dedim ya, tatlı canı için büyük şehirde oluk oluk para yer, fakir fukaranın gözünün yaşına bakmaz. Yazık oldu Remzigil'e.
Şart mı buraya tapulanmak Emrah? Satsak toprağı, başka bir köye yerleşsek.
Bereketsiz de olsa bu toprak benim toprağım. İnsanları kavruk da olsa bu köy benim köyüm. Yedi ceddim yaşamış burada.
Sen değil miydin darda kalacağız diyen, nereye el atsam karşıma taş çıkar diye?
Dedim ama hiç düşünmedim kaçıp gitmeyi. Toprak bu, bugün taş verir, yarın bereket.
Sen benim kadınlığıma bağışla Emrah, kusurumu hoş gör.
Hoş geldin yavrum, hoş geldin.
Almanya'dan geliyorum, Almanya'dan! <laughs> Orada beyler gibi yaşıyorum, altında arabam, cebimde gani gani para, Almanya'dan geliyorum, Almanya'dan!
Hoş gelmişsin, görmeyeli ne olmuşsun Hasan sen? Hiç bize yazmadın oradan yahu! Değil mi canım, yazmadı?
Bir mektup bile göndermedi. Almanya'da hiç buna vakit var mı? Dalga geçeni gördüler mi tutarlar kulağından atarlar dışarıya. Ya sabah akşam çalıştım el kapısında kardeşler. Eşek gibi çalıştım, bey gibi yedim.
Evet, efendim.
Ya!
Ne avaz avaz bağırıp duruyorsun? Almanya'dan gelmişsen ne olacak yani? Kendini bilen kişi soyunu inkar etmez el kapısında. Önce büyüğünün elini öper.
Ver elini öpeyim.
Ee, söyle bakalım Hasan. Çok mu büyük, çok mu zengin bu Almanya?
Büyük mü büyük vallahi, zengin mi zengin! Ne yana baksan miski amber. Sokaklara bal dök yala. Taşı da toprağı da altındır.
Öyle de neye geldin buraya? Avradını almaya mı?
He ya, avradımla birlikte çalışacağım orada. Çalışacağız, para yapacağız. Almanya'da her şey gani gani. Çalışana orada hayat var. İşte ben arabamı da aldım, ocağımı da düzdüm.